Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Apartmanın daracık kapısından, bakın daracık sözcüğünün kökü dardır. Cık eki isimden isim yapma ekidir. Araya A ünlüsü girmiştir. Yani burada ünlü türemesi var. A seçeneğini eledik. Kapısından içeri girer girmez içim ürperdi. Onun bu binaya her gün girişini, merdivenleri tırmanışını hayal ettim. Bakın etmek sözcüğü. Aslında D geçmiş zaman ekini alıyor. O T'ye dönüşüyor. Yani sert yanında sert ister. Ünsüz benzeşmesi var. Kimi zaman yanındakilerle gülüştüğünü, aynısı yine burada var. Bak gülüştük değil, gülüştük. Çünkü sertleşme var. Ve buradaki K yumuşak G'ye dönüşmüştür. Yani sert ünsüz yumuşamıştır. Biz de buna aynı zamanda ünsüz yumuşaması diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Kimi zaman sinirlendiğini, yine yumuşama var. Birilerine söylendiğini, yumuşama var. Duyuyor gibi oldum. Hatta bir an sanki topuklu ayakkabılarından çıkan telaşlı tıkırtılarla burnumun, burun sözcüğü köktür burada. U düşmüştür, yani ünlü düşmesi var. Dibinde yine yumuşama var. Belirecekmiş gibi hissettim. Bakın his sözcüğü etmek sözcüğünü alıyor. Araya S ünsüzü giriyor. Biz buna ünsüz türemesi veya ünsüz ikizleşmesi diyoruz arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Ünlü daralması yok. Duyuyor sözcüğünde ünlü daralması yok. Buna dikkat edin arkadaşlar. Duymak sözcüğü şimdiki zaman ekini almıştır sadece. Burada ünlü daralması yok.